Birlikte belediyecilik yapıyoruz. Belediyecilikte bizim üzerimize hiç kimse, hiç kimse su dökemez. Bu ülke şehit kanlarıyla sulanmış ve bize emanet edilmiş olan bir ülkedir. Yıllardan beri biz terörle mücadele veren dünyadaki ülkelerden bir tanesiyiz. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz depremini hatırlıyorum. Bayrampaşa'da güçlü bir şekilde binaların stoklarını çıkardık. Çürük bina stoklarımızı ve çok seri bir şekilde kentsel dönüşüme başlattık. Altılı masaya baktığımız zaman, ki bu altılı masa değil aslında, dışarıda HADEP de var. Millet İttifakı'na bakıyoruz, hala bir adaylarını ortaya çıkartamadılar. Halkımız bunu görüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bir şey yaptı. Şayet o tahıl koridorunu gerçekleştirmemiş olsaydı bugün üçüncü dünya ülkeleri açlıkta kırılacaklardı. İstanbul halkı zaten görüyor, değerlendiriyor.
Merhabalar, Akşam T V ekranlarına hoş geldiniz. Analiz programıyla karşınızdayız. Çok değerli bir yayın konuğum bizlerle birlikte. Hemen konuğumu takdim edeyim ve programa başlayalım. Bayrampaşa Belediye Başkanı Atila Aydıner. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda Hanım, saygılar sunuyorum.
Hemen ilk sorumu başlayayım ve başlayalım. Yayınımızı Bayrampaşa Belediyesi Erdem Beyazıt Kütüphanesi'nden gerçekleştiriyoruz. Bu kütüphanenin önemini sormak istiyorum ve belediye bünyesinde kaç kütüphane mevcut? Bayrampaşa Belediyesi kütüphanelere nasıl bir önem veriyor?
Tabii kütüphane çok çok önemli gençler için. Gençler bizim geleceğimiz, yarınlarımızın teminatı. Bizim dönemimizde ben hatırlıyorum Eda Hanım, bir millet kütüphanesi vardı. Bir Beyazıt kütüphanesi vardı. Oraya giderdik, sıra beklerdik. Şimdi Bayrampaşa'da gençlerimize on iki kütüphane artı bir tane pilot kütüphane Tuna Caddesi'nde, yine aynı şekilde iki tane daha kütüphaneyi şu anda projelendirdik. Özellikle Baygem'in içerisindeki alttaki kütüphane ile yukarıda yapacağımız o muhteşem kütüphane ile üniversite öğrencilerimize orayı inşallah tahsis edeceğiz.
Hı hı.
Böylece gençlerimiz artık evde ders çalışacaklarını bu kütüphane ortamındaki sıcak ortamda, sessiz ortamda, sessizlik çok önemli kütüphanelerde. Ee, bu ortamda inşallah yavrularımız internet bağlantıları var. Her türlü imkanları var. İşte çorbaları var, kekleri var, çayları var vesaire.
İkramları da var.
İkramımız bol. Bu açıdan e, yavrularımız buraya gelecekler. Ortalama on yedi binin üzerinde evladımız şu anda bize kayıtlı kütüphanelerimizde.
Hı hı.
on yedi bin. yetmiş binin üzerinde de kitabımız var. Zaten arkanızda da gördüğünüz gibi e, Erdem Beyazıt Kütüphanemiz kitaplarla dolu.
Yine aynı şekilde Sezai Karakoç Kütüphanemiz de aynı şekilde. E, şimdi kütüphane tabii e, gençler için çok önemli. Olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ben bazen burada gençlerin yanına gidiyorum. Memnun musunuz diyorum. Mutlu olduklarını, memnun olduklarını e, söylüyorlar. Bize teşekkür ediyorlar. Tabii bu gençler bu ortamda artık e, dünyayla bir araya geliyorlar. Dijital dünyayı burada yakalıyorlar. Globalleşmiş dünyanın bütün çarklarını burada öğreniyorlar. Geleceğe burada hazırlanıyorlar ve derslerini burada çalışıyorlar ve derslerinde de başarılı oluyorlar. Dolayısıyla kütüphane e, gençlerin olmazsa olmazları.
Evet.
İnşallah bundan sonra da kütüphanelerimizin sayını, sayısını gittikçe arttıracağız.
Daha da artıracağız.
Tabii arttıracağız.
Peki. Gündemde yaşanan gelişmelerle devam edelim dilerseniz. Türkiye terörle mücadelesini kararlı bir şekilde sürdürüyor. Son olarak Pençe Kılıç Harekatı'nı, hava harekatını gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sınır ötesi kara harekatı mesajı da aslında geniş yankı uyandırdı. Terörle mücadele ilişkin neler söylersiniz Sayın Başkan?
Sayın Cumhurbaşkanımızın <clears throat> e, bu terörle mücadeledeki dik duruşu çok çok önemli, çok çok anlamlı aynı zamanda. Biliyorsunuz hava harekatıyla hep sürekli bu terörle mücadelemiz devam ediyordu. Yıllarca devam ediyor zaten. Siz de biliyorsunuz. Ama artık bir kara harekatının başlayacağını Sayın Cumhurbaşkanımız duyurdular. Bence halkımız da bir kara harekatını dört gözle bekliyorlar. Çünkü yıllardan beri biz terörle mücadele veren dünyadaki ülkelerden çok nadir ülkelerden bir tanesiyiz. Ve bu uğurda çok şehitler verdik. Siz de biliyorsunuz. İnşallah terörün tamamının yok edilinceye kadar büyük mücadele devam edecek. Özellikle Türk Silahlı, Silahlı Kuvvetlerimiz. Bir taraftan MİT, aynı zamanda yine polisimizle birlikte e, Kuzey Irak'ta olmak üzere Suriye'de, İdlib'de ve e, diğer bölgelerde bu e, harekatlar devam ediyor. Bu harekatlara hakikaten ülkemizin ihtiyacı var. Bombaların patlamaması lazım. Geçen biliyorsunuz Taksim'de maalesef e, bir bomba patlattılar. Buradaki bütün gayeleri e, özellikle Türkiye'deki gelişen ekonomiyi, büyüyen e, özellikle milli savunma sanayine bir darbe vurabilir miyiz acaba? Böyle bir düşünceleri vardı ama Allah'a şükürler olsun Emniyet Teşkilatımız, İçişleri Bakanlığımız çok seri bir operasyonla bu terörü başlatanları hemen yakaladılar, buldular ve adaletin önüne çıkardılar.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet.
Hı hı.
Dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımızla beraber inşallah bu terörün e, tamamını yok edinceye kadar bu mücadele devam edecek. Zaten halkımız da terörle mücadelede başta Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin de arkasındalar. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz dünyanın en modern silahlı kuvvetleridir.
Evet.
Bütün e, silah ve mühimmat açısından da bakmayın öyle, biz de çok güçlüyüz yani bu konuda. Özellikle bir taraftan İHA'larımız, SİHA'larımız, TİHA'larımız, roketlerimiz, uçak savarlarımız, e şimdi helikopterlerimiz var biliyorsunuz. Şu anda tankı, tabii tankımız bitti ve dünyada artık ihraç eden ülkeler konumuna geldik ki nerede?
İhraç da ediliyor aynı zamanda. Hı hı.
Milli Savunma Sanayi'nde. Bundan önce iki bin bir öncesi hep dışarıdan alıyorduk bütün bu silahları ve mühimmatları. Şimdi şükürler olsun. Bir taraftan TÜBİTAK, bir taraftan TAİ, bir taraftan Roketsan, bir taraftan Havelsan ve diğer taraftan da Baykar'la birlikte T üç Vakfı ile beraber inşallah Milli Savunma Sanayi'nde şu anda yüzde yetmiş sekiz seksenlerdeyiz. İnşallah iki bin yirmi üçten sonra da Allah nasip ederse yüzde yüzleri inşallah yakalayacağız ve bundan sonra da artık terör Türkiye'nin gündeminden tamamen çıkacak kanaatindeyim.
Evet, tarihe gömülecek inşallah.
Evet.
Peki geçtiğimiz günlerde Düzce'de yaşanan deprem hepimizi korkuttu. Bir kez daha Türkiye'nin deprem ülkesi olduğu gerçeğini bize hatırlatmış oldu aslında. Bu bağlamda Bayrampaşa Belediyesi depreme karşı hangi hazırlıkları yapıyor? Depremle ilgili ne gibi çalışmalarınız var?
Eda Hanım, ben bin dokuz yüz doksan dokuz depremini hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Bayrampaşa'da üç tane bina yıkıldı. Bu binalar en üst kattan kat kat böyle aşağı indi ve orada bizim ortalama on üç tane vefatımız var. Dolayısıyla hemen onun arkasından Bayrampaşa'da güçlü bir şekilde binaların stoklarını çıkardık. Çürük bina stoklarımızı.
Hı hı.
Ve çok seri bir şekilde kentsel dönüşüme başlattık. En hızlı bir şekilde parsel bazlı ve ada bazlı kentsel dönüşümlerimizi hızlandırdık. Bayrampaşa'da biz özellikle bir mahallede bir rezerv alanı ortaya koyarak bir mahalleyi yeniden kentsel dönüşüme tabi tuttuk. Ve bu mahallenin üç adasını yeniledik. Ve onları yeni kentsel dönüşümde yaptığımız o rezerv alanlarına taşıdık. Şimdi nasip olursa ikinci etap, üçüncü etap devam edecek. Yine aynı şekilde mahallelerde özellikle çürük binaların tespitinden sonra bu binaları çok seri bir şekilde altı bin üç yüz altı sayılı bu yasaya uygun bir şekilde yenilemeye başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunların e, etrafına şöyle bir göz attığımızda yeni yeni otoparklar yapmaya başladık. Otoparklara ihtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla bu otoparklarla ben belediye başkanı olduğum zaman Bayrampaşa'da bine yakın aracın girebileceği kadar otopark vardı. Şimdi Allah'a şükürler olsun on binin üzerinde aracımızı e, konuşlandırabileceğimiz otoparkları Bayrampaşa'ya kazandırdık. Ve böylece bir taraftan kentsel dönüşüm yenilenirken diğer taraftan da otoparklarla Bayrampaşa'mızı süslemeye başladık. Tabii bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ve biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, bu depremde hakikaten İstanbul'da sallandı.
Evet.
Hatta ben saat dördü beş geçe e, yatağımdan uyandım. Yatak öyle bir sallandı ki Eda Hanım, küt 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 diye sallandı.
Siz de uyananlardansınız. Evet.
Hemen arkasından yarım saniye sonra da avize küt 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 yapmaya başladı. Tabii çok uzun sürmedi. Bizim oturduğumuz bina raylı sistem üzerine oturtulduğu için bina böyle gitti, geldi, gitti, geldi.
Hı hı.
Yani deprem yönetmenliğine uygun yapıldığı için bu şekilde e, oluyor. Zaten bundan sonra e, bakanlığın talimatı gereği de bütün binalar deprem yönetmenliğine göre yapılıyor. Bakanlığımızla bu konularda yakın diyalog halindeyiz ve inşallah e, sanayiyi de kentsel dönüşüme tabi tutuyoruz.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili olarak da e, sanayide yirmi bin metrekarelik bir sanayi alanını biz ticaret artı konuta çevirdik ve böylece sanayiden de konuta dönüştürmeye başlamaya çalışıyoruz. Yine bizde fabrikalar var, atölyeler var. O bölgelerde de yeni yeni planlar yaparak inşallah oralarda da kentsel dönüşüme buraları alıp Bayrampaşa'yı yeniden modernize etmenin e, yolunu açacağız inşallah.
Hı hı. Evet, peki devam edelim. Biraz da seçimleri e, konuşalım istiyoruz. Artık e, yaklaşık e, altı yedi ay e, civarında bir süremiz kaldı. Peki yerel yönetimler seçimlere nasıl hazırlanıyor? Bunu sormak istiyorum. Meydan ve saha çalışmalarının halktaki karşılığı nasıl? AK Parti'nin iki bin yirmi üç seçim stratejisiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımızın bize talimatı şudur. Gönül belediyeciliği yapacaksınız. Gönül.
Hı hı.
Gönüllere gireceksiniz ve güler yüzlü belediyeciliği başlatacaksınız. Biz de geldik güler yüzlü belediyecilikle birlikte belediyecilik yapıyoruz. Şimdi <clears throat> bir belediye başkanı halkının mutluluğuyla ilgili projeler yapması lazım. Gençlerle ilgili projeler yapması lazım. Çocuklarla ilgili projeler yapması lazım. Kadınlarla ilgili projeler yapması lazım.
Hı hı.
Ki bütün halkı kucaklaması gerekiyor. Benim Bayrampaşa'ma baktığımız zaman biz Bayrampaşa'mızda bir Rumeli kültürüyle Anadolu kültürünü ikisini birlikte yürütüyoruz. Yani bizim bir ayağımız Balkan coğrafyası.
Orada on beş yıllık bir projemiz var. on beş yıldan beri Balkan coğrafyasına sürekli gidip geliriz biz. Balkan coğrafyasından e, örneğin Prizren'e gitseniz, Kosova'ya, ben Bayrampaşa'dan geliyorum deseniz sizi hemen alırlar, kucaklarlar, oturturlar ve sizi ağırlarlar. Makedonya'ya gitseniz hangi şehrine giderseniz gidin. İster Gostivar'a, ister Kırçova'ya, ister Manastır'a, ister Pirlepe'ye, ister Üsküp'e. Hangisine giderseniz gidin yine aynı şekilde size ilgi alaka gösterirler. Bu bizim orayla olan bir münasebetimizden kaynaklanıyor. Yine hakeza Anadolu, Anadolu ile ilgili de projelerimiz var. Özellikle Sinop'la, Kastamonu'yla, Giresun'la, Ordu'yla, Trabzon'la ve yine doğu kısımda Malatya ile olsun, Adıyaman'la olsun, bütün bunlarla da Bayrampaşa Belediyesi olarak buradaki demografik yapıda yaşayan hemşerilerimizin, orada bulunan hemşerilerimizle olan ünsiyetini biz oraya gidip gelerek veya onlardan, onların dernek başkanlarını, federasyon ve konfederasyon başkanlarını buraya çağırarak onlarla beraber bir diyalogumuz var.
Hı hı.
Yerel yönetimler olarak bizim özellikle nasip olursa genel seçimlerde dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç seçimlerinde inşallah halkımızın büyük bir teveccühü var Sayın Cumhurbaşkanımıza. Yaparsa Sayın Cumhurbaşkanımız yapar diyorlar.
Hı hı.
Söz verirse mutlaka yapar diyorlar. Dolayısıyla hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız, dikkat ederseniz, her kesime elinden geldiği kadar destek veriyor. Zaten önümüzdeki günlerde de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın gördüğünüz gibi bir sürü destekleriyle karşılaşacağız. Özellikle bu seçimde de Sayın Cumhurbaşkanımız e, halkımızın mutluluğu, halkımızın geleceği, halkımızın tüm ihtiyaçlarını çok iyi analiz eden bir siyasetçidir. Özellikle karşıda bulunan altılı masaya baktığımız zaman, ki bu altılı masa değil aslında, dışarıda HADEP de var. Yani yedili bir masa olarak onu adletmek lazım.
Hı hı.
Her ne kadar katılmasalar bile e, o masa üzerinde etkileri var. Bir taraftan da Cumhur İttifakımız var. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi. Dolayısıyla e, Cumhur İttifakı'nın adayı zaten aylar öncesinden Sayın Cumhurbaşkanımızın olduğunu, Cumhur İttifakı'nın e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı tarafından da bizzat söylendi ve her mitingde de Cumhurbaşkanımızın Cumhur İttifakı'nın adayı olduğunu söyledi. Ama Millet İttifakı'na bakıyoruz, hala bir adaylarını ortaya çıkartamadılar. Dolayısıyla halkımız bunu görüyor.
Hı hı.
Halkımız çok iyi analiz yapar. O analizden sentez çıkarır. Ve ben umuyorum ki aklı selim hareket ederek, Bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülke şehit kanlarıyla sulanmış ve o ecdat tarafından da bize emanet edilmiş olan bir ülkedir. Dolayısıyla o şehit kanıyla sulanmış olan bu ülkemizi inşallah iki bin yirmi üç yılında da yine çok kıymetli değerli Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhur'un başı olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak seçtireceğimiz kanaatindeyim.
Hı hı.
Çünkü biz yerel yönetimler olarak da yaptığımız projelerle Sayın Cumhurbaşkanımıza her açıdan katkıda bulunuyoruz. Mesela sosyal projelerde biz çok başarılıyız. Kültür projelerinde çok başarılıyız. Mesela biz Bursa seyahati yapıyoruz. Her sabah iki otobüs gönderiyoruz. Ortalama geçen günlerde Edirne'ye yüzlerce, binlerce vatandaşımızı getirdik. Oraları gezdirdik. Daha sonra Bilecik'e getirdik. Ondan sonra Bursa. Şimdi bütün bunları getirdiğimiz zaman halkımızla birleşiyoruz, bir araya geliyoruz.
Evet.
Gençlerle ilgili okullarda projeler yapıyoruz. Yine Baygem'in konferans salonlarında çocuk tiyatroları yapıyoruz. Kültür programları yapıyoruz. Böylece halkımızın gönlüne biz giriyoruz ve halkımızın gönlüne girdikçe de tabii ki bütün bunlar sevgili Cumhurbaşkanımızın kendi kurmuş olduğu AK Parti siyasetiyle bunlar oluyor. Sonra belediyecilik dediğiniz zaman belediyecilikte biz marka belediyeyiz. Yani bugün Bayrampaşa'da bizim yapmış olduğumuz projelerin haddi hesabı yok. Biraz sonra size projeleri sayacağım.
Evet.
Ama biz yerel yöneticiler olarak emin olun yirmi dört saat esaslı gece gündüz demeden halkımızın mutluluğu için çalışıyoruz ve o beldeyi kalkındırmak için mücadele veriyoruz.
Hı hı.
Sonuç itibariyle ben olaya şöyle bakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın gerek Ukrayna, Rusya savaşındaki o önemli bir aktör olarak iki ülkeyi bir araya getirmesi, tahıl koridorunu özellikle yönetmesi ve İstanbul'da tahıl koridorunu kurması ve ondan sonra iki lideri bir araya getirmesi ve daha sonra da bu liderler tarafından da başta Birleşmiş Milletler e, dahil olmak üzere, Genel Sekreteri Guterres de dahil olmak üzere övgüye mazhar olarak bu projeyi yönetmesi dünya liderleri arasındaki gücüne güç katmıştır.
Hı hı. Evet.
Bugün dünyadaki liderlere baktığınız zaman özellikle Fransa, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu başarısından dolayı rahatsız oluyor. Görünüyor belli. Almanya rahatsız oluyor. Avrupa Birliği ülkeleri rahatsız oluyorlar. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bir şey yaptı. Şayet o tahıl koridorunu gerçekleştirmemiş olsaydı bugün üçüncü Dünya ülkeleri ve Avrupa ülkeleri açlıkta kırılacaklardı. Ve gıda fiyatlarında anormal artışlar olacaktı.
Hı hı.
Olaya böyle baktığınız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bu hadise çok büyük bir olaydır. O nedenle ben Sayın Cumhurbaşkanımıza burada şükranlarımızı arz ediyoruz. Kutluyoruz kendisini. İşte bütün bunları şöyle üst üste koyduğunuz zaman Bugün şunu da söyleyeyim. Sayın Putin Avrupa Birliği ülkelerinden gelen telefonların hiçbirine bakmaz. Ama Cumhurbaşkanımızdan gelen her telefonu hemen açar ve Cumhurbaşkanımızla konuşur. Bu karşılıklı bir diyalog, karşılıklı samimiyet, karşılıklı güvenden kaynaklanıyor. Allah'a şükürler olsun bu güveni biz şu anda oluşturduk. Sayın Cumhurbaşkanımız hakikaten iyi bir liderdir, güçlü bir liderdir. İnşallah onun bu liderliğiyle iki bin yirmi üç yılında Allah nasip ederse Türkiye Cumhuriyeti yeniden Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yoluna devam edecektir.
Evet, peki biraz da İstanbul'u sormak isterim. Mevcut İ B B yönetiminin iş tutma biçimi bir sonraki seçimlerin sonuçlarını nasıl etkiler ve İstanbul'u ne bekliyordu, şu an neyle karşılaştı?
Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde biliyorsunuz bin dokuz yüz iki bin on dokuz yılındaki seçimde maalesef bir e, AK Parti iktidarı yeni bir iktidara devretti seçimlerdeki sonuç nihayetinde. Ve yarım kalan bir sürü projeler vardı. Ama öyle onlarca, yüzlerce, binlerce proje. Ve bunlar birçoğunun yüzde yetmiş beş, seksen beş, bazılarının yüzde doksan civarında e, yapılmış, bırakılmış projelerdi. Bugün gelmiş olduğumuz üç buçuk yıllık e, duruma baktığımızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bugüne kadar çok aktif bir şekilde bu projeler üzerinde hızlı bir şekilde gittiği kanaatinde değil. Ve yeni yeni bu projelerin gündeme getirildiğini, yeni yeni bu projeleri yeni yeni müteahhitler getirildiklerini görüyoruz. Dolayısıyla bu seçime kadar bu projelerin birçoğunun yapabileceği kanaatinde değilim. Bu açıdan bunu özellikle İstanbul halkı zaten görüyor, değerlendiriyor. Bizim İstanbul halkımız ariftir. Dolayısıyla arife tarif de gerekmiyor. Ben ümit ediyorum ki iki bin yirmi üç seçimlerinde başta Cumhurbaşkanımızı, daha sonra da iki bin yirmi dört seçimlerinde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerindeki tasarruf hakkını yirmi beş yıllık bir yaptıkları yapacaklarının teminatıdır düşüncesindeki AK Parti iktidarına vereceği kanaatindeyim.
Evet, peki. Ee, AK Parti belediyeciliği diye bir kavram oluşmuş durumda. Hem bunu sormak isterim. AK Parti belediyeciliğinin diğer belediyelerin çalışmalarından e, farkı ne, neden önemli ve bir de Bayrampaşa'ya kazandırmış olduğunuz projeler nelerdir? Buyurunuz.
AK Parti belediyeciliği şöyle önemli.
Muhalefetteki belediyelerle sizin irtibat kurmanız çok zordur. Yani orada bir belediye başkanına, bir belediye başkan yardımcısına halkın ulaşması çok çok zordur. Ama AK Partili belediyede mutlaka ve mutlaka başkana ulaşırsınız. Başkan yardımcılarına zaten haydi haydi ulaşırsınız. Müdürlerle gidersiniz, bir arkadaş gibi konuşabilirsiniz. Bu bize Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu talimattır. O talimat çerçevesi içerisinde biz halkımızla kucaklaşırız. İki, bütün belediye başkanı arkadaşlarım yirmi dört saat esaslı çalışırlar. Ben hepsinin ee, şahidiyim. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. O kadar çok proje yapıyoruz ki. Şimdi siz bana projelerimizi sayın deseniz ben size projelerin hepsini sayamam. Çünkü yüzlerce projemiz var. Dolayısıyla belediyecilikte biz marka olmuşuz. İnşallah bundan sonra da marka projelerimizi halkımızla birlikte paylaşıyoruz. Buradan şuna geliyorum. AK Parti, AK Parti hakikaten halka sevgiyi, kardeşliği, dostluğu, muhabbeti aşılayan, aynı zamanda hizmeti de ayağa bizzat getiren bir politika izliyor. Bu yerel politika diyelim biz buna. Bizim başarımız buradan kaynaklanıyor. Bize çağrı merkezine gelen günlük kırk tane şikayet, bazen elli oluyor, altmış oluyor. kırk tane şikayetin tamamı anında müdürlüklere gönderilir. Müdürler otomatikman ekiplerini çıkarırlar, tespitleri yaparlar ve iki gün içerisinde buradaki eksiklikler ortadan kaldırılır. Hemen derhal vatandaşa dönülür ve sevgili e, vatandaşımız, sizin vermiş olduğunuz bu eksiklikler, bu tespitler belediyemiz tarafından yapıldı, tamir yapıldı, giderildi, biliniz diye onlara biz geri dönüş yaparız.
Hı hı.
Başarıyı buradan yakalıyoruz. Vatandaş da diyor ki ya bravo belediyemize, benim söylediğim şeyi gitti, yaptı. Hatta biz onu fotoğraflıyoruz. Fotoğrafı da ona WhatsApp hattından kendisine gönderiyoruz. Dolayısıyla belediyecilikte bizim üzerimize hiç kimse, hiç kimse su dökemez. Ben açık ve net söylüyorum. Bayrampaşa ölçeğine geldiğimizde,
Hı hı.
ben buraya geldiğimde emin olun burada bir tane e, kız İmam Hatip Lisesi yoktu. Yapmamışlar buraya. Geldim ben bir tane özellikle e, Bosna Savaşı'nın kahramanı Ali İzzetbegoviç'in de adını vererek Ali İzzetbegoviç uluslararası bir güzel İmam Hatip Lisesi açtık. Bayanlarla ilgili bu. Daha sonra yine Sayın Cumhurbaşkanımızın babasının adına Kaptan Ahmet Erdoğan Uluslararası Ortaokul ve Lise e, açtık, yaptık ve ondan sonra devam ettik.
Hı hı.
Okulları yeniledim. Hemen hemen e, Milli Eğitimle iyi bir konsorsiyum yaptık. Belediye olarak Dört tane yeri milli eğitime bağışladık. Buraya yeni yeni okullar yapılıyor. Şu anda inşaat halindeler.
Hı hı.
Ve böylece okullaşma oranımızı gittikçe arttırdık. Eğitim kalitesini arttırıyoruz. Milli eğitimle iç içe gelerek. Bu açıdan Bayrampaşa'da e, yaptığımız projeler içerisinde hem okulları yenilemek, hem modern okullar yapmak, bir taraftan da e, bilgi merkezlerimizi genişlettik. Bilgi merkezlerimizin sayısını on dörde çıkardık.
Hı hı.
Yine Baygem dediğimiz e, gençliğin, özellikle lise ve üniversite çağındaki gençlerimizin buluştuğu çok önemli bir yerimiz var. Burada yirmi beş tane e, kulübümüz var. Bu kulüpten gençler faydalanıyorlar. Bunlardan ücret almıyoruz. Mesela muhasebe kursuna ihtiyacınız var. Geliyorsunuz, biz size muhasebe öğretiyoruz.
Hı hı.
İngilizceye ihtiyacınız var, İngilizce öğretiyoruz. Bağlama dersi istiyorsunuz, bağlama öğretiyoruz. Keman dersi istiyorsunuz, keman. Geçen gün e, piyanist var, piyano öğretiyoruz. Piyanisti izledim. Mu- muhteşem çalıyor yani. Çocukları öyle bir öğretmiş ki ben bile mutlu oldum. Ben daha önce gençliğimde e, bateri çalıyordum.
Hı hı.
E, bir müzisyenlik hayatım da vardı benim. E, dolayısıyla bütün bunlarda gençlerimizin önünü açtık. Biraz önce ifade ettim, orada bir kütüphanemiz var. Çok güzel, modern, büyük bir kütüphanemiz. Şimdi o Baygem'in tepesine bir kütüphane yapıyoruz. Nasip olursa üniversite gençlik orada e, güzel bir şekilde kitaplarıyla buluşacaklar. Yine aynı şekilde bizim burada kadın aktivite merkezi yaptık. Kadın aktivite merkezinde de on iki tane bayanların rahatça e, iş sanatı, el sanatı e, yapabilecekleri. Daha önce hatırlıyorsanız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sayın e, Dünya Lideri sevgili Cumhurbaşkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman bin dokuz yüz doksan dörtte, ben de o zaman Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiydim. E, o zaman biz İSMEK'leri Sayın Cumhurbaşkanımız kurmuştu. O dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı zamanında.
Hı hı.
Binlerce, yüz binlerce hanımefendi oradan iş öğrendi ve her birine Milli Eğitim Sertifikası verdi.
Evet.
Fakat daha sonra iki bin on dokuzdan sonra bugünkü e, yönetim İstanbul Büyükşehir Belediyesi maalesef bunları kapattı. Şimdi bunun üzerine biz de Bayrampaşa Belediyesi'nde benim Bayrampaşa'da kapanan İSMEK yerine Baymek'i kurdum.
Hı hı.
Bütün bu el işleme sanatlarına hepsini, bunun içerisinde mesela hanımların daha çok müracaat ettikleri amigurumi var mesela. Çok güzel şekiller yapıyor. Çocuklar yapıyorlar, bebekler yapıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları el işleme sanatlarıyla birlikte ayrıca Türk İslam Sanatları Merkezi kurduk. Orada hat, ebru, tezhip ve çini sanatını yapıyoruz.
Hı hı.
Hatta kaligrafi e, Orada sanatını öğretiyoruz. Ondan sonra bir de hitabet sanatı, diksiyon kursları veriyoruz. Bunlar çok önemli. Bütün bu anlattıklarımın tamamını ben burada Bayrampaşa halkımdan özellikle ısrar ediyorum. Kanalınız vasıtasıyla inşallah bekliyoruz.
Evet.
Kurslarımız sizleri bekliyor. Bayrampaşa Belediyesi her türlü hizmet için sizin hizmetinizdedir, sizin hizmetkarınızdır. Sayın Cumhurbaşkanımız öyle diyor. Biz hizmetkar olmaya geldik. Yani hizmet etmeye geldik daha doğrusu. Onun için biz bu hizmeti yapmaya devam edeceğiz ve halkımızın hizmetkarıyız. Gelsinler, onlarla beraberiz.
Hı hı.
Her türlü etkinliklerimizden de faydalansınlar diyorum. Mesela bizim bir yüzme havuzu vardı Tuna Caddesi'nde.
Hı hı.
Üç buçuk yıldan beri bitmemişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bizim dönemimizde projelendirdiğimiz yüzme havuzumuz daha yeni yeni açılıyor. Biz yüzme havuzumuzu bir yılda bitirdik. Onu da inşallah buradan yavrularımızı bekliyoruz. Gelsinler, kayıtlarını yaptırsınlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Analiz programımızı Bayrampaşa Belediyesi Erdem Beyazıt Kütüphanesi'nden gerçekleştirdik. Bayrampaşa Belediye Başkanı Atila Aydıner yayın konuğumuzu çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Yeni bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Sayın Cumhurbaşkanı